Merhabalar. Bu videomuzda bu parçamızın üzerine radyal dilim stratejisini uygulayacağız. İlk olarak makineye sağ tıklıyorum ve 3Eksen takım yolları diyorum. Geometrimi seçiyorum. Tüm modelleri seçtik, bir kere tıklıyorum ve tamam diyorum. Sonraki diyorum. Tekrar sonraki diyorum ve buradan radyal dilim seçeneğine tıklıyorum. Sonraki dediğimde ise post ayarlarım çıkıyor. Tekrar sonraki diyorum ve takım ayarlıyorum buradan. Takım ayarlarından. Özür dilerim. Onluk takımım. Onluk ya takımımı kullanacağım. Ve sonraki diyorum. Burada tek yönlü mü yoksa çift yönlü mü diye soruyor. Çift yönlü olsun. İçeriden başlasın. Saat yönünde işlesin. Başlangıç açısını vermiyorum. Sıfırdan başlasın. Aşağı kadar insin diyorum. Sonraki diyorum tekrardan. Kesme açım. 3 açıyla kessin. Başlangıç yarıçapım yok. Sınır belirlemiyorum. <clears throat> Bitiş yarıçapım ise benim çapım 100, yarıçapım 50 oluyor yani normal olarak. Bir takımın çapını ekleyeceğim. Yani 54 milimetre yapacağım yarıçapını. <clears throat> X'de de 0 0 paso bıraksın. İşleme toleransım %1 olsun. Tekrar soru gidiyorum. Girişlerim dalma girebilir. Tekrar soru gidiyorum. Kesim alanlarım parça altı yapacağım. Sonraki diyorum. Yatay dikey takip etsin ve hesaplatıyorum. Radyal dilim oluşturdu şöyle yukarıdan baktığımızda. Parçamızı güzel bir şekilde takım yolunu oluşturdu gördüğünüz gibi. Radyal dilim aşaması bu kadardır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.